Merhaba arkadaşlar. Bugün Left and Right'tan merhaba. İkinci sezonu çekiyoruz Gökalp'le. Evet.
Survival. Neden bir anda durdun?
<laughs>
Arkadaşlar biz itemları yaptık işte.
Evet.
Ben kendimle şu an kim neyle çekiyor?
Fraps.
Evet, ben kendimle çekiyordu.
Fraps.
Kastı.
Evet.
O yüzden Fraps'a çekiyoruz. O anda ben taştan itemları yapıyordum. Server kapandı. Selçuk'un da neydi? Minecraft kapandı. O yüzden biz de hatta T'ye basarak sohbeti göstersene Selçuk. Game mode olmadığımızı. Ben sana taştan itemlar yapacağım. Ay yaptım.
Benim biraz chat küçük ama gerçekten zaten server kapandı.
Ben sana taştan itemlar atacağım.
Evet.
İnşallah adada değilizdir arkadaşlar.
Arkadaşlar ileriki bölümlerde Shader mod gelecek. Şu anda Shader modu ben yükledim hatta çok az kasıyor Ultra'da.
Aynen.
O yüzden ben de kasmayı pek sevmediğimden işte az kasıyor. Ben normal tamam.
Selçuk şunları alır mısın?
Tamam. Ben iyi bir tane Shader pack'i bulana kadar böyle idare edeceğiz.
Selçuk ben evlilik yer arıyorum. Sen gelirsin.
Tamam.
Akşam olmadan. Arkadaşlar çok şey yapamazsak kusura bakmayın. Biz set home çekeriz. Çünkü Selçuk ev yapamazsak.
Çok lazım olduğumu seton çekebiliriz. O yüzden özür dileriz.
Ya çok lazım olmayacağını sanmıyorum. Sadece ilk gecelik arkadaşlar. Onu da kusura bakmayın. İyi izlenmeler var. Benim kanala geçecektik arkadaşlar. Ben dedim Selçuk senin abone falan çok dedim. O yüzden Selçuk'un kanalına geçtik. Videolarda tam hızla gelecek.
Bir Gökalp bir ben yükleyeceğiz ya da fark etmez. Hunger Games oynayacağız. Bugün bayağı oynayacağız. Değil mi Gökalp?
Bugün işte Selçuk bugün sıkıntılı biraz ya.
Senin işin mi var?
Benim ödevler bombardıman.
Tamam. 2-3 kere oynarız ama.
Evet belki.
Sonraya yükleriz. Çekeriz.
Ama şey yaparız. Selçuk şurada adam gibi yer yok işte.
Ben bir sürü odun kestim yani. Arkadaşlar bildiğiniz bir shader pack varsa bana ulaşabilirseniz altta Skype'ım var.
Arkadaşlar bazılarınız da fanlarla bize map yapan ya da bizlerle oynamak isteyen alta yazsın.
Evet, Hunger Games oynayalım.
Ama bu survival'da olmaz arkadaşlar. Gerçekten kusura bakmayın. Bunu söyleyeyim.
Şöyle şuradan çıkalım.
Ana. Evet.
Yeterince iyi videolar çekmeye çalışacağız Gökalp'le.
Selçuk set, ay, set, time set.
Daha çekmeyelim, daha çekmeyelim.
Abi ben şu an korkuyorum ve yanımda zombiler var.
Benim de kılıcımız var, bir şey olmaz.
Abi lütfen. Abi canım az.
TP'liyorum seni.
Hayır abi, evi arıyorum ben. Ya abi lütfen.
TP'liyim.
Abi tepele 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 tepele. Tepele. Oo.
Bekle bekle, ben şimdi çok üstün bir şey yapacağım. Böyle Minecraft'ta korkunca yapılabilecek ilk bir şey.
Lan ne yaptım? Yalnız var ya, bir şey söyleyeyim mi? Biz şey bulabilirsek iyi. Şu tarafa doğru gideceğiz.
Gökalp gir lan eve. Eve gir, eve gel.
Oğlum videoyu durdurmak zorunda kalmayalım. Time set çekelim hadi lütfen. Bir kerelik. Zaten bir günlük yapacağız bunu.
Tamam.
Sadece bu gecelik lütfen.
Arkadaşlar time set çekiyoruz. Time set 12. Tamam.
Gel hadi. Şimdi şurada ada şurada.
Arkadaşlar yatak yapasıya kadar böyle olacak çünkü
Hani da git. Pardon PvP.
şey
Anne. Anne.
bal kabağı.
Canım az. Anne canım az.
Ben de açım. Ha sabah beklesek ne olacak, beklemesek ne olacak, o da var.
Şu sugar cane'leri alın. Aynen siz sıkılacaksınız o yönden bunu şimdi.
Yani bizim de boşuna zamanımız gidecek.
Aynen benim de bilgisayar.
Bekleyesiye kadar video çekelim daha iyi.
Bir tane Mahmut'umuz olursa süper olacak.
Aynen Mahmut bak.
Mahmut candır beyler. Mahmut nedir arkadaşlar? Biz
Doğa, <laughs> evet doğa şey.
yumurtadan doğan şeylere Mahmut, tavuklara Mahmut diyoruz arkadaşlar. Yani Mahmut.
Abi ben açım açım.
Ben zehirlendim. Abi biz sanırım adadayız.
Bence de. Oo, Rotten Flesh yedim ama zehirlenmedim.
Ya.
Kapı çaldı arkadaşlar, hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kapıyı açtım.
Evet arkadaşlar, jungle bulduk. Ben buldum. Zaten
Aa, ben de gördüm. Gidelim. Çık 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 çık.
7 tane etimiz var. Şuradan fırın yapalım.
Bana da ver lan. Köpekler var lan.
Sataşma.
Evet. Ben o köpekleri evcilleştireceğim.
Şu ağacın tepesi.
Benim
Aa, la da tatlı ya. Burada gerizikler var burada. Burada ezikler var. Arkadaşlar şimdi. Aha kankacığım. Düz alanda buldum sana.
bir dakika. Benim müzikler fazla, sesler fazla, videoda fazla.
Az mı? Müziği sıfır yap lan.
Ha, bir şey olmaz. Azıcık bir şey kalsın.
Selçuk.
Ne?
Evli kalan buldum.
Tamam.
TP ol.
Bu jungle ne kadar bir şey, ne kadar bir şey. Eskiden jungle'a girmeye korkardım kastığından.
Ya ne oluyor?
Gel buraya.
Crafting table.
Gel buraya. Gel buraya.
Bana şu an birisi saldırırsa ben kesin öldüm. Ben çabuk benim yanıma TP ol ama yanına TP'leme.
Tamam.
Yemek vereceğim.
Benim var benim. O pişmemiş ama.
Gel gel. Ben pişiriyorum.
Senin pişmiş mi?
Ben pişiriyorum.
Tamam. Arkadaşlar işte istiyorsanız shader modda çekmeyiz. İstiyorsanız çekeriz. Onu da buradan söyleyeyim. Ama bize pek vermeniz. Aa, kedi var lan.
Gördüm gördüm. Oradan yukarıya gel.
Tamam geliyorum. Dur yemeğimi yiyeyim, koşamıyorum. Kolay da oynuyoruz ama çabuk acıkıyoruz.
Vallahi kolay mı?
Tabi.
Gittikçe hard'a almayız da normal alırız.
Aynen normaldeydik zaten.
Burada benim yanıma TP ol kanka.
Normal oynarken biz normal alıyoruz işte.
Kanka şu an bence normal.
Yok.
Tamam. Şunlar pişsin, ben de ev yapacak alan bulayım.
Tamam.
Sonra ben sana jungle'dan odun getirttireceğim. Senin item var, benim de item var.
Evet.
Şu dağın üstüne mi yapsak be? Düzlük bura.
İstediğini yap.
Domuz da var burada, domuz. Domuz çiftliği var aga burada. Su kaynağı da var, buraya yapıyoruz. Oo, koyun da var arkadaşlar. Tamam, biz buraya yerleştik.
Koyun kes, çabuk koyun kes.
Biz buraya yerleştik. O da açık sonra. 1 2 4 5 arttı bir tane şey. Bir tane koyun arttı. Onu da keseyim ha. 2 tane artmış.
Koyun da arttı.
Aynen kesiver arttı.
Aa, burada domuzlar var lan.
Domuzlar var orada. Dangazlar. Oo, burası koyun çiftliği aga.
Aa, burada bir güzel yer var. Tam jungle'ın üstünde bak. Buradan jungle'ı izleyebiliyorsun. Kanka bence buraya yapalım. Sen bilirsin de.
Kanka ben orayı dedim zaten.
Tamam.
Yalnız tam adada değilmişiz kanka. Altta da orman var.
Çünkü aynen ben ondan dedim.
Şurada da oo, bura bereketli, bura bereketli.
Ben burada,
O suyun köşesine yaparım evi.
sen benim yanıma TP'len bence.
Dağdan biliyorum biliyorum. 10 dakikadan fazla olmasın.
Sıkıntı olmaz ya. Bu acı.
Abi hayır. Abi TP ol. Orası değil lan.
Burası değil mi? Ha orası işte, ben orayı diyorum. Ben burada domuz kesiyorum.
Neredesin lan sen?
Solundayım.
Şey aldın mı?
Neyi?
Hemen şuraya jungle'dan odun kesmemiz lazım. Sen kes gel.
Bende var 45 tane işlenmemiş.
Tamam. Kaça kaçlık yapalım? 10'a 10'luk mu?
Çok büyük olmasın.
10'a 10'luk yapalım kanka hacı.
Tamam.
Şimdilik.
Ya bizim sandıklar nerede?
Aşağıda.
Sandık diyorum işte.
Ya sandık furnace. Aşağıda.
Uuu, burada koyunlar var.
Evi yapıp bitirdiğimizi düşünüyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ben topladım.
Nerede be?
Selçuk aşağıda be.
Ha, oha, ne kadar aşağı koydun lan.
Odun keselim hadi.
Ben onları bir alayım dur.
Odun keselim. Ben o düzleştirdiğim yere koy. Ben jungle'dan odun kesmeye gidiyorum. Madene ya ikinci ya da üçüncü büyük ihtimal.
Ya, ikinci bölümde inelim.
İkinci de arkadaşlar gerçekten.
Bu seriyi bayağı uzatacağız.
Yani
Yani bayağı dediğim bir 19-20 bölüm gelir.
yok ya o kadar. Hemen bitiririz lan biz bunu. Arkadaşlar modlu da gelecek. Hiç şey yapmayın.
Aynen modlu.
Modlu Minecraft ne zaman gelecek abi? Ya benimkiye bir şey oldu, kasmaya başladı. Fişi çekince bile kasıyor.
Allah ben de hiç kasmıyorum. Da bu Fraps'ın boyu çok büyük oluyor abi ya.
O Extreme'de lan hayvanat ya. Extreme'i almışım.
Ne?
Ne kadar hayvanat biriyim.
Ne oldu lan?
Extreme'i almışım hayvan ya.
Neyi?
Video tekniğini render'ı Extreme'e almışım.
Render'ı.
Evet. Bak düşün, render'ı Extreme. Bismillah.
O hızlı mı oluyor yavaş mı? Ben pek bilmiyorum da.
Bayağı hızlı.
Hızlı.
Evet.
Tamam.
Jungle'dan yapacağız evi.
Tamam.
Şeyden, jungle'dan şey yapma. Şimdi sen gel buraya kanka.
Ben düzleştirdiğin yerdeyim.
Sen odun kes, odun kes, odun.
Tamam keseceğim. Şimdi
Ben evin temelini atayım. Evi yapıp bitirmeyi düşünüyoruz.
aynen hemen bitirelim.
Kanka bir tane et atsana. Ya domuz eti de yemek istemiyorum vallahi ya.
Gel bir sürü at.
Minecraft'ta da istemiyorum vallahi. Zorluk.
Domuz eti dinimize caiz.
Cahiz mi? Değil. Cahiz, cahiz mi ya?
<laughs> Ben bilmiyorum ama <laughs> dinimiz kaç lan bizim?
Atsana. Ya mallaşma bak bana şey.
Gitti. Bilgisayarı kapandı. Herhalde değil mi? Evet arkadaşlar, Gökalp'in bilgisayarı gitti. Ben videoyu durduruyorum. O gelince devam ederiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Ben gideyim odun kes.
13'e 13 yapsak olmaz, 14 olur.
Şu jungle ağaçları çok kalın.
1, 2, 2, 3, 4, 5. Benimki kapanırsa bitirirsin. 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Videoyu mu?
Evet.
Beklemeye mi alayım yani, durdurayım yoksa?
Hayır, bitir bitir.
Tamam.
Kapanırsa. Kasma o kadar. Arkadaşlar ondan dolayı ben çekmiyorum videoyu. Büyük ihtimalle bu seriyi tamamen Selçuk çeker ama ben de çekebilirim.
Aynen.
Ben bir ayarları düşüreyim ya.
Arkadaşlar şey yapacağız. Biz şöyle bir şey yapacağız. Hunger Games'te hayranlarla yapacağız.
2, 3, 4, 5.
Değil mi Gökalp?
Evet.
Hadi.
Son oyuncu da arkadaşlar. Selçuk çabuk.
Sonuncu olmayabilir yani.
MC Melon.
Bildiğiniz server varsa onu da yapabiliriz.
Bizim hatta çok iyi bildiğimiz serverlar var. Çok laksız mesela Minzy serverı falan. Selçuk çabuk şey getirsene.
Ne odun?
Evet.
Tamam, 40 tane var işlenmemiş. Yeter mi 40 tane?
Çabuk yeter.
Zika 0.
Ben de diyorum ki anca gelir falan. TP olma hiç aklıma gelmedi. Atsana.
Al.
Çüş.
Lan bana geldi. Dur. Al. O bak siyah odunlar.
Lan bu siyah odun.
Al. Siyah odunlarla şekil ver bazı yerlerine.
Onu yeri yapacağım, yeri.
Tamam. Üstü de yap. Bir üst bir yer.
Ha, üstü de şeyden yaparım.
Ben şimdi ne yapayım?
Kum kessene aga.
Aynen ben kum.
Abi kum. Allah'ım ya, ağzıma tükür Selçuk. Kum kesilir mi?
Aç. Aç tükürüyorum aç. <laughs> Al kum. Kum keseceğim Gökalp.
Benim terimimle kum kesmek.
Ne güzel evimizin yanında şey var.
Arkadaşlar abone olursanız gerçekten seviniriz. Çünkü emeğimizin karşılığını Selçuk'la çok almak istiyoruz.
Evet. Daha pek video çekmedik yani.
14 şurası mı?
Ama artık başlayacağız yani. Bir kendimizi verelim dedik. İkimizin de işin çıkmadığı zaman 2-3 video çekeceğiz.
Aynı gün koyamasak da çekeriz yani. 30 tane yeter mi?
Yeter yeter. Hayır yetmez. Ama yetebilir, sen koy da bir.
Azıcık da şey yapayım. Sonra Survivor serisi
Ay, arkadaşlar gerçekten videomuzun altında eğer ki yorum ya şey yaparsanız, reklam yaparsanız yani olacaklardan biz sorumlu değiliz. O yüzden hiç
spam olarak işaretleriz.
ben yatakta yapayım. Hadi kumlar koydun.
Ele
Kumlar koydun mu?
evde yaparmış deli olan.
Come on falan.
Al odun at lan. Siyah odundan at.
Ben koyarım oraya. Dur. Siyah odunları çatıyı da yapayım bir.
Çatıyı düz yap ya.
Çatıyı bugünlük belki yapmam.
Ya 1.7.2'de şunu fark ettim.
Video çok.
Yataklarda, özellikle kapılarda ve yataklarda aynen bug.
Bug var. Bug.
Abi bir girdim 1.7.2'ye, tamam mı?
Çok var.
Oynuyoruz işte Gökalp sizle falan. Bir bakıyorum kapı bug'da. Abi bir daha koyuyorum, kesiyorum, bir daha koyuyorum, bir daha yani. Server'ınız varsa özellikle söylüyorum, 1.7.2'ye geçirmeyin.
Geçirin ya oğlum.
Ya kalksın 1.7.4'e geçirin.
O, ama o survival bug aga.
Hani
Normal şeyde olmaz server.
yani
Craft Bukkit'te olmaz.
hayır olur. Olur. Ben vallahi 1.6.4 çok seviyorum.
Camları ince cam yap lan.
Camlar ince cam.
Uğraşma.
Tamam.
Tasarruf yap aga. Sen hiç mi tasarruf bilmiyorsun? Tasarrufsuz ya. Selçuk Allah'ım.
<laughs> Oy.
Ule na da da ya.
Tamam. Bir şey yapmayalım. Gökalp.
Ne? Anladım, okey. Na da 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 ya.
Gökalp senin kafan.
Tükürme.
<laughs>
Zemine jungle mı yapyak acaba? Ama normalde yapabiliriz. Orman.
Zenginiz oğlum biz, Diamond'dan yapalım, zenginiz biz. <laughs>
Diamond block.
Bir de 21 bölüm sonra Diamond'dan yapıyormuşuz her yeri.
Yok la. Aa doğru aga. Böyle 20 bölüme uzatıp sonuncu bölümde end'e gidip neydi? Yerleri, evleri diamond'dan falan yapabiliriz işte. Ama World'de diamond kalmaz lan.
<laughs>
Abi Minecraft'ı bazı kişiler kare kare olduğu için sevmiyor. Yoksa gerçekten candır.
Aynen.
İnce cam versene bana. Ya da camı ben hallederim.
Ben niye texture pack açmadım? Neyse yok zaten. Ben aa doğru.
Oğlum çok kırma lan. 9-8 tane odun kaldı.
Tamam. Ya bir şey olmaz, onları yaparız şimdi. Buluruz biz odun bir yerden.
Eyvah kalmadı lan. Cam alayım.
Bir düzleştirelim de.
Cam ver bana lan, bana cam ver cam.
Cam vallahi 12 tane var bende de. Orada olsun al. Tamam. İki pencere. Tamam. Bura ne amına?
Bırak ben yaparım.
Tamam. Sen yap, ben siyah odun bulmaya gidiyorum.
Şu aşağıda şey var.
Aa yemek var lan bana. Eve camdan giriyorum. Kuruyorum.
Kapanırsa PC neydi?
Video biter.
Video biter arkadaşlar. Yani seri bitmez. Video biter.
Aa. Zaten hemen şimdi bitireceğiz evi. Zaten bir şey kalmadı. Biz bitir yani videoyu açmayalım.
Abi baksana glass ince camlardan ince neydi? 6 tane veriyorsun, 16 tane alıyorsun. Süper yani. Hem ince cam ben daha çok seviyorum. Tasarruf bak açısından değil ama
Ya of, o bizim karlı biyom nerede?
altta azıcık kum da kes gel kum.
En alt daşı.
Ya oğlum be.
Tamam buldum, dur. Keseriz keseriz tamam. Ben evin maceracısı.
Sen şurada mısın la? İsmin orada gözük. La oradan kesme saftirik.
Allah. Oğlum ben maceracıyım. Senin oralarda da kılmam fazla ben.
Assassin's Creed.
Aynen daha demin Assassin's Creed'lik yaptım. Havuza bir atladım.
Benim Minecraft azdı.
Az durdu. Sesim acaba kısık mı geliyor ki ya?
Ay güzel güzel, şu an güzel. Videoda da güzeldir bence.
Kum lazım mı?
Çok.
Yetmedi mi lan?
Vallahi etmedi.
Bekle. Baltam kırılacak birazdan. Kırılsın. Hayır kırılma lütfen. Allah belanı versin.
Hem de akşam oldu. O baksana şu işe bayıldım falan.
Bence Minecraft'ın görüntüsü bana pek yani kötü gelmiyor.
Abi bana geliyor ama şeyli daha güzel.
Shader. Bana göre.
Aynen.
Shader'la müthiş oluyor zaten.
Ha shader bir kere can.
Allah belanı versin. Kumu bir kazdım su açıldı. Boğuluyorum Gökalp.
Üf, saçmalama be.
Vallahi boğuluyorum.
Abi hadi. Arkadaşlar modlardan hangi modu istiyorsanız bize yazabilirsiniz.
Aynen.
Exit olsun.
Hayır ya.
Ama onu en az bir iki hafta sonra yapmalıyız. Çünkü yeni bilgisayarım, bu bilgisayarım da hemen kapanıyor arkadaşlar. Ama bir kere denedim, oldu. Server falan hiç sorun değil. Hatta server da açmıyoruz. Onun LAN şeyleri var arkadaşlar. Onlarla.
Aynen server da açacağız. Herhalde bilmem bu git.
Hayır bu server değil mal.
Ne açacağız bu ki server değil.
Ha, neydi? LAN ayarlarını ayarlayacağız.
Ha. Ama o internet değiştir ya.
Bir şey olmuyor lan. Merak etme. Korkma yani. Hadi lan.
Korkuyorum abi ben bebeğim interneti çalarlar.
Kaç tane topladın?
53.
Tamam getir getir.
Dur lan şu fidanları toplayayım.
Ben yatakta yapayım. Hadi ya, ne fidanı ya, adam fidan topluyor zengin. Yatalım bir kanka.
Yatak yap. Yatak.
Gel.
Dur ben
Yat.
yatayım şunu keseyim.
Düş. Düş hadi.
Hadi yatalım bebeş.
Ya bak. İte bak. Oğlum. Ya Allah'ım ya.
Al 53 tane.
Craft Lucky. Ha, örümcek gelmiş la. Sen kimsin? Oha, şu creeper'ları alayım bir de evimize zarar vermesin aga.
Abi bir şey diyeceğim. Sen gel de eve. Creeper falan boş ver. Sen eve
Oğlum creeper evin yanına yaklaşırsa var ya. Oha. Aa.
hatırlıyor musun şeyi? Bir kumsalda ev yapmıştık. Creeper'lar eve etmişti.
Aynen arkadaşlar, ama video çekmemiştik. Video çekseydik var ya, onu avrat küfür ediyorduk çünkü.
Resmen arkadaşlar 10 tane creeper geldi.
Aynen 10 tane creeper hem de yüze yürek arkadaşlar.
Taş var mı? Taş var mı?
Var kanka, istediğin taş olsun.
Gel. Aa, bende varmış la. 2 tane yapalım. Kürek. Şuradan şöyle şöyle. Aa, bende 2 tane glass cam varmış. Hı. Evet, birazdan videoyu bitireceğiz. Şu Gökalp camları yapsın, ben de yere ayarlayayım. Şu kapının orayı da kıracağız.
Game mode neredeyse hiç kullanmayı planlamıyoruz. Selçuk biraz o konuda disiplinlidir.
<laughs> Evet. Arkadaşlar solarda.
Keep inventory bile açtırmıyor arkadaşlar.
<laughs> Evet. Solarda.
Ayrıca Keep inventory siz abi, yani Keep inventory istiyorsanız ya da istemiyorsanız hileli ya da yani hileyi bilmiyorum ama Keep inventory istiyorsanız yani öyle oynayalım diyorsanız yorum atabilirsiniz.
Tamam, artık solar çekersek açacağız. Solar. Bunun yüzünden ben bu konuda biraz disiplinimdir. Bu game Keep Inventory açtırmadım diye seri boşuna gitti.
Game rule.
Game.
Aynen. Game rule o. Game ruler.
Yaptın mı camları?
Yaptım bomba. Bomba yaptım. Chest'e koyalım, bir de üstü camla kaplayacağım. Üstü de görelim kanka ya.
Hayır, kötü oluyor. Bazı yerleri yap.
Şuhrumuz açılsın.
Bazı yerleri yap. Tamam.
Şuhrumuz açılsın kanka ya.
Hayır, bazı yerleri yap.
Ama öyle yapacağım zaten.
Sonra glowstone'umuz oldu mu köşeleri glowstone koyacağız.
Ya şuraya bir şey koyaydın ya.
Cadı olsa da cadı kessek glowstone çıkıyor.
This is a trap var ya, onu nasıl yapıyorlar la?
Abi 1 7 2 de cadı daha fazla mı çıkıyor?
Daha fazla çıkıyor evet.
Bizim oynadığımız hep cadı görüyoruz da.
2,
Hatırlıyor musun? 3 tane şeye daldıydık cadıya.
3.
5 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum aymadım. Tıkı tıkı tık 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 tık.
1, 2, 4, 1, 2, 4. Okey. Oh, evde bitiyor.
Bitti. Benim burası bitti. Yalnız eve meşale lazım. İşlenmemiş odun var mı?
Aynen. Bende yok.
Bende de yok. Ben hepsini işledim.
İstersen git odun kes. Ben şurayla uğraşırken.
Tamam. Ama balta yapmam. 3 tane şeyin var mı?
Al al balta al. Şunu kesileni azıcık kırmızı olana kadar.
Tamam. Bitirmeyeyim değil mi?
Hayır.
Tamam, zaten 2-3 tane yeter. Ucundan keseceğim, geleceğim.
Yok lan. 10 tane getir işte, 10 tane.
Tamam. Ağacı içine ettim bunun için.
Arkadaşlar bazı oyunları da Selçuk'la Play Store'dan
Alıyoruz.
almak istiyoruz ama nasıl yapacağız onu?
Ben aldım mesela. Ben sana öğretirim ben sana.
Setup'unu ikimiz daha kullanabilir miyiz orijinal?
Bilmem, kullanırız. Aynı hesabı alırız.
Ha aynen.
Birimiz zaten sınırlı. Oyunu 3-4 defa indirebiliyor. Evet arkadaşlar, bilgisayarı kapandı. Şimdi ben eve gidip şey yapacağım. Meşale koyacağım. Evde zaten bitti. Meşale koyacağım. O kadar. Şimdi bitireyim hatta. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki serinin, yani bir dahaki bölümün gelmesini istiyorsanız likelayın videoyu. İyi günler, iyi oyunlar.